Batman Fen Lisesi. Daima en iyisi.
Ben Melek Gözel, iki bin yirmi bir L G S Batman birincisiyim. Batman Fen Lisesi'nde okuyorum. Neden Batman Fen Lisesi? Çünkü hem bölgenin en iyi okulu hem de öğretmen kadrosuna güveniyorum.
Bugünlere gelmemde şüphesiz çok büyük emekleri olan, başta ilkokul öğretmenim Sadullah Hocam olmak üzere ilk, orta ve devam eden Batman Fen Lisesi'ndeki eğitim hayatım boyunca bana inanan, güvenen bütün hocalarıma da huzurlarınızda teşekkür edip en derin saygılarımı sunuyorum.
Tecrübeli idaresiyle, kaliteli öğretmen kadrosuyla, sevgi dolu arkadaş ortamıyla.
Sen de Batman Fen Lisesi'nden şaşma.
Batman Fen Lisesi daima en iyisi.
Merhaba, ben Helin Altuner, iki bin yirmi iki Batman Fen Lisesi okul birincisiyim. Sizler de Batman Fen Lisesi'ni tercih etmelisiniz. Çünkü özverili hocalarım sayesinde akademik başarıya ulaşmanız kolaylaşacaktır.
En güzelidir. Okulu, yurdu, bağı bahçesi. Daima en iyisi Batman Fen Lisesi.
Yalnızca eğitim alanında değil, aynı zamanda hem kültürel hem de sosyal anlamda da kendinizi geliştirebilirsiniz.
İletişim becerilerini geliştirme, kendini tanıma, robotik veya bilimsel proje geliştirme konularında destek bulabilirsiniz.
Sosyal, kültürel, bilişsel anlamda değerler kazandım. Bu yüzden sen de Batman Fen Liseli olmalısın.
Career and education, don't hesitate to write it in the first place.
Hedeflerinize ulaştığınız noktadan dönüp bakınca güzel anılar ve arkadaşlıklar biriktirdiğinizi görebilmek için Batman Fen Lisesi'ni tercih edebilirsiniz.
Merhabalar, ben iki bin on iki Batman Fen Lisesi mezunlarından Ali Alp. Şu anda İstanbul Bağcılar Eğitim Araştırma Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Kliniğinde dördüncü sene asistanıyım. Geleceğe hazır olmak için onu iyi inşa edenlerle birlikte olmanız gerekiyor. Bu yüzden Batman Fen Lisesi sizin için en doğru tercih olacaktır.
Neden Batman Fen Lisesi? Hedefe ulaşma yolunda her daim yanınızda duran, aile sıcaklığını bütün samimiyetiyle hissettiğimiz ve yıllar geçse de özleyerek hatırlayacağımız okulumuz Batman Fen Lisesi.
Kaliteli eğitim almak ve güzel dostluklar kurmak istiyorsanız adresiniz Batman Fen Lisesi.
Ben Binnur Yalçın, iki bin yirmi bir Batman Fen Lisesi okul birincisiyim. Şu an İstanbul Yeditepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Neden mi Batman Fen Lisesi? Çünkü kaliteli eğitimin adresi.
Batman'ın en yüksek puanlı lisesi Batman Fen Lisesi.
Neden Batman Fen Lisesi'ni seçmeli?
Neden mi Batman Fen Lisesi? Öğretmenleri kaliteli.
Öğrencileri bir efsane.
Batman Fen Lisesi daima en iyisi.
Dedi ki aya aya.
Bang bang bang.
Senden daha güzel. Kimselere bakmadan.